Arkadaşlar selam. Hatırlıyorsunuz en son attığım videoyu. Hatırlayanlar izler, isterseniz bulabilirsiniz videolardan. E, e, ben de bir video atacaktım uzunluğundan e, atamadım. Şuradaki boss'u göstereyim bakın. Şuradaki boss'u yendim. En son hani şurada şeyde kalmıştık bak. Bak burada kalmıştık, yendim boss'u. Boss'u yendim. E, şimdi buradan buradan gideceğiz. En fazla on iki üç dakika falan dakika falan olur video. Kardeşim susar mısınız? Ay, aynı, aynı zombiler yani. Ne değişiyor bu zombilerde şimdi? Hayvan mı oluyorlar? Allah Allah. Şimdi şunu alalım. Şu şişe şu şişe şişe bomba geri bomba. Bunu. Bunu, bunu kullan, bunu fazla kullanmayın. O kostüm var onun. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim. Evet, gelmeye başlarlar. Koyacağım da şunları ama koymuyorum. Dur, dur yanlış yere girdim. Of ya sıçtık lan. Tabii ateş edelim. Tabii G G oluyoruz yani, yapacak. İki dakika olmuş. Dur, toparlamamız lazım. Toparlayalım bir toparlayalım. Ölmeyin, bir toparlayalım. Tam toparlan. Tamam, şimdi işimiz toparlandı. Şunu öldürseniz güzel olabilir. Şimdi şeyleri koyacağız. İsmini unuttum. Ayçiçeğin işte iki ayçiçeği bedavaya verildi de öldürmüyorsunuz ha şunları. Öldürün ya, öldürsenize. Siz ölüyormuşsunuz, onu öldüreceğinize. Ya ona vurmayın ya, ona vurmayın. Şunu öldürün şunu. Allah'ın gıcıkları, hepinizin Allah belasını versin. Bir gelin. Şöyle. İlk baştan öldürmezseniz tabii. Baştan öldürmezseniz. Olacağı bu.
Ona gitmeyin, bu burada şey oluyor ya. Allah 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 belaları. Allah akılsızsınız gerçekten ama siz en akılsız seçilebilirsiniz ya. Öyle bir akılsızsınız. Yani en akılsız seçilirdiniz kesinlikle. Ya şuna vurun ya, Allah Allah, ne bekliyorsunuz? Kayadıra, Kayadıra. Kayadıra değil mi? Videosu gelecek yakında. Gelir yani bugün içerisinde. Bugün içerisinde Stick Legacy videosu da gelecek. Bir iki çekmek zorundayım. Bomba atacaktım, hadi at böyle şeyleri saçma saçma yerlere. Al şunları da. Bu ne? Bu ne bu arada bilmiyorum. Ya bu ne? Ya piş, bir şey atıyormuş. Ama bunu öğrendik bir şey attığını. Hadi hadi hadi. Ya şu completed iki saat beni bekletiyor ya. İşte completed. Hani completed. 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 Popo. Tata tutu. Comment, comment, ten tot totot. Annemiz totomuzu alarak okula, okula götürüyor. Toto. Kaka çiş çiş. <laughs> Şunu alayım, bunu almayalım. Alalım alalım. Ya bunu da kullan. Biraz bunu kullanıyoruz. Daha bir şey kullanmıyoruz. Aa, bu ne? Bu ne? İkili alacağım şu sakallı dedemizi alalım. Bunlar siz ne işe yarıyorsunuz? Ne işe yarıyorsunuz? Bilmiyorum. Söylesenize bana ne işe yaradığınızı. Söyleyin lan bana. Nereye nasıl koysam? Koyacak bir şey yok ki. Nereye koyabilirim? Ha bak bu bir tane atıyor. Bak bu bir tane atıyor. Tamam mı? Ama bu iki tane. Olayı anladım. Oğlum oyun mu dondu? Ne oluyor bir anda? Donuyor musunuz siz, duruyor musunuz böyle?
Dur. Sana şunu at atacağım. Ya yeme onu, yeme. Yeme onu. Yeme onu. Niye yiyorsun? Niye mi dediler sana? Niye yedin? Bak kafan koptu. Yediğin için kafan koptu. Yemeyecek. Öf, ne zorlu bir işlerde geçiyoruz biz ya. Ne zor ya, Allah Allah. İşimiz çok zor. Ölün bakayım siz. <laughs> Öldüğünüze göre alabiliriz artık. Ya yedi bunu ya. Yedi, ne yiyorsun? Sana ye mi dediler. Ver bana bunu. Bu. Bak bak ben bu lavatarı bilirim. Lavatar çok güzel. Ben tam ortadan geldi vallahi vallahi tam ortadan. Mükemmel mükemmel, şöyle koyalım. Üç, üçlü, üçlü combo. Hızlı geliyor ha. Hızlı. Love bildim love. Öldün bebe, öldünüz. Vaa! Tank tank. Kont kont. Uzaktan ateş ediyorlar. Aha, aynı anda ateş ediyorlar. Aynı anda ateş ediyorlar. Wow. Öldürdüm sizi. Sen de öl. Öl bakalım. Wow. Hadi kovan yamulsun. Yamuluyor da yamuluyor. Kovan, kovan yok olsun. Yok oldu.
Vuruyor işte. Lazer gibi vurmuyor ama ya. Lazer gibi vurmasını istiyordum. Pot. Çok güçlü. Çok güçlü. Ya buraya ne koyabiliriz? Buraya koyacak bir şey yok. Atamıyoruz. Dan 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 na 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 na. Wow, çok güzel, çok kötü, çok salak, çok saçma. Konuşmuyorum arada sırada. Bu bölümden sonra e, video bitebilir. Clever Zombies'in Clever Zombies'in gene devam ediyor. Merak etmeyin, merak etmeyin. Etemeyin. Etekler. Çok güzel. Etek hiç güzel. iki, dört, iki, iki, dört, altı, altı, sekiz, on iki, on dört, on beş. Muah, muah. O yanı da burada, yana da. Yanları, yana da burada. Of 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 of. Sesim gittikçe inceleşiyor. Çok güzel görüntüleşiyor. Yapacak bir şey kalmıyor. Hayatın sorumlulukları gerekiyor. Na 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 na. My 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 my. Tam bir görevlere şeyler bakalım. O zaman iki dakika falan. Gelme, girme, girme oğlum, çık buradan, çık. Çık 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 oğlum çık. Üf, görevler yapmıştım, onları ödüllerini alalım. Aa çok değişik lan böyle. Arkadaşlar yer, arkadaşlar yer değiştirmek zorunda kaldım da kafa gitti benim kafa. Aa.
Kafa kafa gitti benim. Serbest lokma.